Cenab-ı Allah bütün her şeyi bizim beynimizde şu kalemin ucu kadar yerde yaratıyor. Çünkü gözümüzden gelen ışık ışınları kimyasal enerji, elektrik enerjisine dönüşüyor ve beyne gidiyor. Beyinde de biz görüntüleri görüyoruz. Beyindeki görüntüyü yaratan kim? Allah. Niçin yaratır? Bizim ona sevgimizi sınamak istiyor Allah. Bize göstermek istiyor. Bir insan gerçekten seviyorsa sevdiğinin uğrunda Allah rızası için mutlaka acı çeker. Mesela ters bir sözü olur, onu affeder. Evet. Yanlış bir sözü olur, onu refüze etmez, mahcup etmez. Bu sevgiyi geliştirir. Bir kusuru olur, onu örter. Bu da sevgi geliştirir. Mesela kusurun yüzüne söylerse bu karşılıklı sevgiyi kırar, azaltır. Sevgi bir sanattır, onu muhafaza etmek. Yani çok büyük sanatçı olmak lazım. Sevgiyi inşa etmek, mimar gibi inşa edeceksin. Tuğla tuğla geliştirecek ama o yükseldikçe de görüntü güzelleşir. Yani bir insanın sevgisini kazanmak kolay değildir ama gerçek sevgiyi kazandığında da görüntünün etkileyiciliği insan ruhunu kaplamaya başlar. Başka ne olacak? Fedakar olacaksın. Zor olanları kendi üstüne alacaksın. Kolayı ona sunacaksın. Başka ne olacak? Vefalı olacaksın. Hiçbir şekilde onu unutmayacaksın. Mesela hastalığında da, sağlığında da değil mi? Çok kötü duruma düşebilir. Orada da vefalı olacaksın. Vefa insanda muazzam muhabbet meydana getirir. Mesela yirmi sene geçmiş ama vefalı. Mesela yirmi seneden beri unutmamış. Mutlaka ondan yana. Bu müthiş heyecan meydana getirir. Sevgi birse yüz olur. Müthiş gelişir. Sadakat. Mesela her ne pahasına olursa olsun sadakat. Sevgiyi muazzam körükler. Egoist olmamak, bencil olmamak, sevgiyi müthiş geliştiren bir şeydir. Yoksa durduk yere ete, kemiğe sevgi olması için deli olması lazım insanın. Ben bu eti çok seviyorum, ben bu kemiği çok seviyorum. O zaman kasabın önüne dizilir, adam bakar.